Kerbela'nın taziye sahiplerinden biraz bahsedebiliriz. Bahis haliyle dedelerin en güzeliyle başlıyor, Resulullah'la. Malumdur yine Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ebter diyorlardı. Yaşayan bir oğlu kalmadığı için Hazreti Kasım, Abdullah vefat edince senin soyun izin kesik, arkandan davanı devam ettirebilecek kimseler yoktur şeklinde bir propagandaydı. Ve biz hicret sonrasında vahyin indiği evin ilk kez bebek çığlıklarıyla inlediğini gördük. Ramazan'ın 15'iydi. İmam Hasan yeryüzüne teşrif etmişti. Ondan 11 ay sonra Şaban ayının ilk haftasında Hüseyin Efendimiz de yine aynı ev neşelendi. Her iki Efendimiz de güzellik üzerinden isim almışlardı. İsim Resulullah tarafından tebliğ edildi ve isim gökler katından gelmişti. Hasan ve Hüseyin ikisi birlikte Haseneyn, iki güzellik. Ve biz Resulullah'ın hayatında o Haseneyn'e dair bazı anlar yakalamaya başladık. Nakil kitapları zikrettiler. Bazen üzerine tefekkürlerimiz oldu. Bazen lanettain bir dede torun sahnesi zannettik. Öylesi anlardan biriydi. Peygamber Efendimiz iki torununu güreştirmekte. 2 ve 3 yaşlarındalar. Büyük olan Hasan Efendimiz'e hadi Hasan'ım demişti Resulullah. Hz.Fatıma muhtemelen biz öğrenelim niyetiyle sormuştu. Babacığım gerek ki siz Hüseyin'e destek verseniz, küçük olan odur. Resulullah kızım baksana Cebrail de Hüseyin'le birliktedir demişti. Vahyin iki büyük emektarı, İnzal'de görevli olan Cebrail aleyhisselam, temsilde ve tebliğde görevli olan Efendimiz sallallahu ve aleyhi ve sellem, vahyin iki büyük emektarı evin iki oğlunun oyun arkadaşı 2-3 yaşlarındayken, kreş yaşındayken, bizlerin iyi bir pedagog, pedagoji eğitimi almış öğretmenler aradığımız dönem 2-3 yaşındaki çocuk için ve o ev vahyin iki büyük emektarıyla bir arada Hasan Hüseyin efendilerimiz onlardan ders aldı. Resulullah'ın eli Hazreti Hasan'da, Cebrail'in desteği Hüseyin Efendimiz'de.
Bir yıl, belki 2 yıl sonrasıydı yine bir an, Ümmeti Muhammed bir şeylere şahit tutulacak. Hz. Fatıma'dan haber gelir Mescid-i Nebevi'ye. Der ki, birkaç saattir Hasan ve Hüseyin yok, kayıp. Arıyoruz ama bulamıyoruz. Resulullah panik içerisinde kalkar ve aramaya başlar. Resulullah'ın o tedirginliğine ümmeti Muhammed'in şahit olması lazım. Resulullah belki kendi içinde bir şey yaşıyor. Yakup Aleyhisselam'ın Yusuf'unu aramasına benzer. Ümmeti Muhammed de bir şeylere şahit olacak. O şahitlik asgaride şunu söylüyor. Hz. Muhammed birkaç saatliğine habersiz kaldığı için Hasan ve Hüseyin'den dolayı tedirgin. Kendi tedirginliğini en üst seviyeden insanlara da hissettiriyor. Bütün Medine alarmda. İki güzellik aranıyor. İkindi vakti. Cebrail'den bir haber gelir Resulullah'a. Filanca mevkide olsa gerek. Cebrail'den o haber daha erken de gelebilirdi. Pek çok hikmeti var ama en azından şunun farkındayız. Resulullah'taki tedirginliğe dönem müminlerinin şahit olması lazım. Efendimiz dönem Müslümanlarıyla beraber Cebrail'in bahsetmiş olduğu yere gittiğinde 3 ve 4 yaşındaki iki güzellik birbirlerine sarılmışlar. Sonraki yarım yüzyılın özeti, iki güzellik sımsıkı birbirine sarılmış, ikisi birbirini bütünlüyor. O ikisine dahil olabilenler güzelliğin nimetinden faydalanacak. O ikisine sarılamayanlar dışarıda kalacak. Ve Peygamber Efendimiz muştusuyla, gönül rahatlığıyla o iki güzelliği alıp hane-i saadetine dönmüştü. Biz yine Peygamber Efendimizin hani torunlarıyla, belki dede torun ilişkisi, belki o dede torun ilişkisinin üzerine nübüvvetin velayetle olan hukukuna dair nice mesajlar alabileceğimiz sahneler gördük. O sahnelerin belki sonuncularından biriydi. Haccı Ekber, büyük hac yapılıyor, veda haccı diyoruz. Efendimiz ümmetiyle vedalaşacak. Son bir konuşma, son bir hutbe de mi? 100.000'in üzerinde insan toplandığı zikrediliyor.
Bir yanında 7 yaşlarında Hasan, bir yanında işte 6-7 yaşlarında Hüseyin Efendimiz. İki şahit var o sözlere. Ve Resulullah zikretti insanlara, ümmetine. Sizi ehli beytim konusunda uyarıyorum. Sizi ehli beytim konusunda uyarıyorum. 3 kez tekrarlanmış bir söz ve benzer vasiyetler var. Ümmetin kadınları ile ilgili, ümmetin hukukuyla ilgili, birbirleriyle olan durumlarıyla ilgili. Hasreten Ehl-i Beyt'te zikredilmiş ve on binlerce insan hep birlikte cevap verecek. Anam babam sana feda olsun ya Resulallah. Defalarca bu söz tekrarlanırken Resulullah'ın bir yanında inci misal Hazreti Hasan, diğer yanında mercan misal Hüseyin Efendimiz. On binlerin her nesil adına, oradaki on binlerin dedelerine vermiş oldukları sözün ilk elden şahitleri. İnsanlar anam babam sana feda olsun ya Resulallah diye sesleniyor. Ve biz siyer içerisinde gördük. Resulullah Mekke'den Medine'ye hicret ettiğinde Safer ayının sonu ve Rebiülevvel'in ortalarında Medine'ye geldi. Bir veşika oluştu. Bir toplum projesi vardı. Kimlikler bir arada nasıl yaşar? Medine veşikası dendi. Evs, Hazreç, muhacirler, bugünün tabiriyle mülteciler, Müslümanlar, az sayıda Hristiyanlar, birkaç müşrik aile, topluluk bir arada nasıl yaşayacak? Resulullah buna dair toplum projesini yazılı bir şekilde Medine vesikasında ortaya koydu. Birileri o anlaşmaya uymamıştı. Kaynuka, Kurayza, Beni Nadir. Resulullah onlarla hesaplaştı, sürgüne gittiler. O oldu, bu oldu. Bedir, Uhud ve Hendek savaşlarını gördük. Resulullah Süfyanilerle, Süfyanilerin yönetimindeki Mekkeli Kureyşlerle savaştı, kuşatıldı. O üç savaştan sonra Hüdeybiye'de bir barış anlaşması imzalanmıştı. Müslim bir belde ile gayrimüslim belde yan yana nasıl yaşar? Belki Orta Doğu ve Avrupa hukukuna dair bir işaret, belki Türkiye-AB ilişkileri için bir ilham kaynağı. Hüdeybiye, müminle gayrimüslim yan yana nasıl yaşayacak?
Peygamber Efendimiz ehli seyfti. Kılıç elindeydi. Gerektiğinde zırhını giyen, zırhını da düşmana göstermeden çıkarmayan Nebi ve rahmetellil alemin. Sulhu ve ıslahı bir arada kuşattı. Sulhu ve ıslahı kuşanarak salihler salihi oldu. Kur'an-ı Kerim bize Enbiya suresi 105. ayette salihleri yeryüzüne varis bir topluluk olarak da zikrediyor. Birileri yeryüzüne varis olacak. Yeryüzünün tamamına adalet ve hidayet sunacaklar. O vizyon bir ayağıyla sulha, diğeriyle ıslaha bakıyor ve Resulullah her ikisini kendi siyerinde yaşadı, yaşattı. Oradaki Hüdeybiye'ye Fethil Mübin dedi Kur'an-ı Kerim, büyük fetih. Mekke'nin fethine değil de evvelindeki barış anlaşmasına büyük fetih demişti. Peygamber Efendimiz sulhun nebisi olarak iki model barışın projesini gösterdi. Bir toplumda değişik kimlikler nasıl yaşar? Müslim belde ile gayrimüslim belde yan yana nasıl yaşar? Resulullah üçüncü barış modelini göstermedi. Resulullah'ın göstermediği üçüncü barış modeli neydi? Müminle Müslim'in, müminle öteki Müslim'in bir arada nasıl yaşayacağına dair Resulullah'ın sağlık günlerinde bir proje görmedik. Çünkü Resulullah'ın sağlığında öteki Müslüman yoktu. Mümin var, münafık var, kafir var ama öteki Müslüman yok. Buradaki ötekiden kastım aşağılamak anlamında değil. İkinci bir anlayış, ikinci bir karizma. Bir şekilde dinde nasibi olan bir topluluk. Resulullah'ın sağlığında o ikinci Müslim topluluk yoktu. O ikinci Müslim toplulukla müminin bir arada nasıl yaşayabilmesine dair bir proje, bir vizyon. Ümmet hala arıyoruz ümmet olarak. İki Müslim toplum yan yana bir arada iç içe yaşamakta sıkıntılıyız. Oğul babanın sırrıdır buyurmuştu Resulullah. Oğul babanın sırrıdır sözü benim ve babamın arasında, benim ve oğlumun arasında beşeri mesajlar içeriyor.
Resulullah içinde onun oğullarımdır dediği kişiler arasında hem beşeri hem irfani pek çok açıdan zahiri ve batınıyla açılımlara sahip. İşte o iki oğul, iki sırdan ilki Hasan Efendimiz dedesinde görmediğimiz, emanet kalan üçüncü modelin, üçüncü vizyonun nasıl yapılabilir, uygulanabilirliğine dair ümmete bir şeyler gösterdi. Bir proje, bir vizyon. Muaviye bin Ebi Süfyan, isyancı Şam valisi darbeyi yaptığında Hasan Efendimiz bizim alıştığımız üzere şapkasını alıp gidebilirdi. Şapkayı alıp gitmedi.
Biraz yaklaştırabilirsek. Yaklaştıralım.
Yukarıya mı alalım?
Yok böyle.
Eyvallah hocam. Hazreti Hasan Efendimiz ihanete, zulme ve darbeye uğradığında ne haliniz varsa görün diyerek kenara çekilebilirdi. Çekilmedi. Darbeciyi anlaşmalarla bağladı. Dedesinin Medine vesikası 2 yıl bile süremedi. Hüdeybiye bir iki yıl sürmüştü. Hazreti Hasan Efendimizin o anlaşma maddelerine yazdığı ilkelere de isyancı Şam valisi uymadı. Uymayanlar kendi hesaplarını verecekler.
Yaklaştıralım.
Nasıl yapalım hocam? Yaklaştırayım. Anlaşmalara uymayanlar kendi hesaplarını Allah'a verecekler. Oradaki ilkeler tek tek ümmetin aradığı iç barış ilkeleriydi. Sulhun imamı, o salihler salihinin varisi, savaşsa dahi barışan Nebi'nin evladı, ümmeti Muhammed'in asırlar boyunca ilham alacağı bir metni, bir vizyonu oluşturdu. İnşallah bizler oradan ilham alan bir ümmet oluruz. Ve biz Hazreti Hasan Efendimiz'de tekrar hani bir şeyler göreceğiz. Hicretin 40. yılı. İsyancı Şam valisi artık darbeci hükümdar olmuş, yerine oğlunu bırakmanın derdinde. Hazreti Hasan onun için büyük bir tehdit. Ondan kurtulması lazım. Birkaç kez zehirleme teşebbüslerinde bulunmuş. Hasan Efendimiz evvelki teşebbüslerden kurtulmuştu. Ama Safer ayının sonlarına gelindiğinde, Safer malum Muharrem'den bir sonraki ayımız.
Bugünden düşünecek olursak 50 gün kadar sonrasından bahsediyoruz. Hasan Efendimiz tetikçi olarak eşi kullanılarak, Cade binti Eşas kullanılarak isyancı Şam valisi tarafından zehirletildi. Zehir elmas tozuydu. Dünyanın en sert maddesi. Elmas tozunu bugün dahi bir ev hanımı evinde elde edemez. Dünyanın en sert maddesi. Ne demek istediğimi mühendis olanlar daha iyi anlayacak. Cade binti Eşas da sağdan soldan temin etmedi bunu. Dönemin Süfyanilerin Hicaz valisi Mervan teslim etmişti. Rivayet o ki Venediklilerden satın almış. Dünyanın en sert maddesi içeceğe karıştırılıyor. Siz o dünyanın en sert maddesini hani cam kırığı diye düşünün. Oradan misal olarak alın. Hasan Efendimiz onu aldı ve içti. Milyonlarca bıçak boğazlarından aşağıya iniyor. Dünyanın en sert maddesi, boğaz parça parça, gırtlak parça parça, iç organlar parça parça. Resulullah o iki güzelliği anlatırken sıklıkla vurgulamıştı. Hasan ve Hüseyin inci ile mercan gibidir. İnci ve mercan gibidir diyerek Haseneyn'i zikretti. İnciyi hangisine, mercanı hangisine nispet ettiğine dair bir detay düşmemişti Resulullah. Tarih şahitlik etti. Mercan misal olan Hüseyin Efendimiz şehadetiyle kıpkırmızı. İnci sedefler ardınca gizlidir. İnci güzelliğini mercan misal çabuk ele vermez. Ümmeti Muhammed olarak Hüseyin Efendimiz'e daha çok yad edebiliyoruz. Daha yakın bir şeyler hissedebiliyoruz Hüseyin Efendimiz'den. Ama Hüseyin Efendimiz'de o hani asgari olan nasibimiz Hasan Efendimiz'de de yok. Hasan Efendimiz'i anlamakta, aktarmakta, yad etmekte daha az nasibimiz inci sedefler içinde. Kabuğunu açmazsan içeride bir şey göstermeyecek. Ve şehadetin kendi anına dönüp baktık, bakıyoruz. O inci misal olan güzellik Dünyanın en sert maddesini içti, boğazlarından aşağı binlerce, milyonlarca bıçak. Dışarıdan yekpare, tek parça, dışarıda hiçbir acısı yok. Hikmetini, güzelliğini de çabuk ele vermiyor, acısını da ele vermiyor. O inci misal olan güzelliğin sakarat hali, 2 gün, 3 gün evin içerisinde. Onun yanı başında bir güzellik daha var. Hüseyin Efendimiz, o mercan misal. Bu olaydan 10,5 yıl sonra Kerbela'da 67 ok kılıç mızrak yarasıyla kıpkırmızı mercan misal olarak şehit olacak. Hüseyin Efendimizin o haline en hani imandan nasipsiz dahi içi parçalanacak. Ama inci misal olanı anlamakta zorlanıyoruz. Ve Hüseyin Efendimiz bir detay anlatıyor. Hadi diyor, bunun üzerine bir düşünün. Diyor ki ağabeyim öksürürken ağzından parça parça ciğerleri dökülüyordu. Böyle de bir şehadet modeli. İçi parça parça, ağabeyim öksürürken ağzından parça parça ciğerleri döküldü. Pek çok şey anlatıyor bu söz. Hasan Efendimiz Safer ayının 28'inde şehit oldu. Şehadete yürüdü. Belki dedesiyle aynı gün gitti. Güreşte de zaten o dede hadi Hasan'ım demişti. Hüseyin Efendimiz'i Cebrail'le birlikte zikretmişti. Biz İmam Ali'nin şehadetini biliyoruz. Ramazan'ın 21'inden Kufe Mescidinde saldırıya uğramıştı. Saldırının şekli nasıldı? Zehirli kılıç. Zehirli kılıçla Ali şehit edildi. O şehadetin kılıca bakan tarafı Hüseyin Efendimiz'e miras kalacak. Zehirli kılıcın kılıcı Hüseyin'e, zehirli kılıcın kılıcı Hasan'a kaldı. Orada da cedlerinin, ecdadının haline büründüler. Küçük bir notla tamamlayalım. Anadolu'muzda arifler, aşıklar, dervişler böyle 1000 yıldır saza vurur, söyler. Ay Ali'dir gün Muhammed. Okunan 80.000 ayet. Hissediyoruz o gün Muhammed kısmı güneşle, risaletle ilgili. Ay Ali'dir derken velayet anlatılır. Güneşin karşısında parlayan aydır. Vahyi alan Resulullah ve o inzal olan vahiy ile ahlaklanmış olan velayetle ilgili bir durum. Ve orada küçük bir detay.
Dünyanın ay etrafında, ayın dünyayla hukuku, ayın kendi etrafında dönüşüne bağlı olan süreç şöylesi bir durum ortaya çıkarıyor. İnsanlık aya bakınca hep ayın aynı yüzünü görür. Hilal de olsa burası, yarım ay da olsa burası, tam da olsa burası. İnsanoğlu dünyada durduğu yerden aya baktığında hep bu yüzü görür, bu tarafı göremez. O tarafı görmek istiyorsan yerini değiştireceksin, başka bir şey lazım. Şu kafa gözü yetmiyor ona. O ay Ali'dir, gün Muhammed'de ince bir nükteydi. Velayet güneş misal. O güneş misal olan, estağfurullah, ay misal olan velayetin dünyaya bakan yüzü Hüseyin'idir. Hüseyin Efendimiz bakar dünyadaki muhatabına. Ama Hasani olan yüz hemen arkada durur. O Hasani olan velayetin diğer yüzünü, güzelliğini görmek isteyen yerini değiştirecek. Bu kafa gözüyle ona göstermiyorlar. Artık bir uzay mekiği mi yaparsın? O iş nasıl oluyorsa diğer alemlerde onunla geçip bu taraftan bakılır. Rabbim inşallah iki güzelliğe iki gözümüzle bakabilmeyi, sulhumuzla, ıslahımızla bakabilmeyi, sulhu ıslahı kuşanan salihlerin haliyle hallenmeyi, yeryüzüne varis olan salihlerin de inşallah yar ve yardımcıları olabilmeyi nasip etsin. Böylesi günler, geceler de inşallah o şuurda bizler için vesile olsun.